İnsanlar sevgi deyince mesela şimdi şaşırıyor birçok insan. O da nesi falan diyor. Halbuki hayatın gayesi, imtihanın gayesi, dinin gayesidir. Bütün kainatın meydana getirilmesinin sebebi sevgidir. Beş duyunun amacı sevgidir. Göz sevgi için yaratılmıştır. Sevgiyi oluşturmak içindir. Burun sevgiyi oluşturmak içindir. Ağız, yani dil, tat duyusu, duyma, dokunma hepsi sevgi için yaratılmıştır. Çiçeklerin güzel yaratılmasının hepsinin amacı sevgidir. Böceklerin, insanların, hayvanların, bitkilerin, bütün varlıkların, gülün, karanfilin, her şeyin güzel yaratılmasının tek sebebi sevgidir.